Merhaba, Hürriyet Bizimle'ye hoş geldiniz. Ben Fulya Soybaş. Siyasetten magazine kadar gündeme dair tüm sıcak başlıkları, manşetleri Hürriyet Bizimle de Hürriyet'in yazarları zaman zaman da konuklarla sizler için değerlendiriyor olacağız. Bu programda her gün on altıda YouTube'da. Bugünkü konuğum Orkun Ün, magazin dünyasının yeni isimlerinden bir tanesi, Hürriyet'in yazarlarından. Orkun, hoş geldin.
Hoş bulduk Fulya, hoş bulduk. Dedikodu yapacağız değil mi?
Yani kaliteli dedikodu yapacağız diyelim en azından. Magazin gündemine dair tüm başlıkları seninle beraber gel bir masaya yatıralım dedik. Bu arada şunu da belirtmeden geçmeyeyim. Orkun Ün Kanal D zamanlarından da çok kıymetli bir dostum, arkadaşım Mehmet Ali Birand'ın son öğrencilerindendir. O yüzden e, söylediklerine ben bir kulak kabartmak konusunda hassasım. Bakalım neler söyleyecek. Yedi sorum var sana Orkun. Başlayalım mı?
Tamamdır. Tamamdır.
Son günlerde en çok konuşulan konulardan bir tanesi de İbrahim Tatlıses'in yeni imajı meselesi oldu. Sen ne düşünüyorsun?
Ya e, Fulya çok açık söyleyeyim, ben onu yazdım zaten. Olmamış. Biri sanki dinamiti ateşlemiş ve İbrahim Tatlıses'in kucağına bırakmış gibi geldi bana. Bir komplo var gibi geldi. Yani ya İbrahim Tatlıses'in biz neyine alıştık? Böyle şurada hafif bir açık saçına alışmıştık. Değil mi? Hani o biraz saç renginin eski haline alışmıştı falan. Bu hal eh, kendisi dedi ben hiçbir şey yaptırmadım dedi. Boya, ekme falan, saç ekimi falan yaptırmadım dedi. Tamam, eyvallah ama olmamış.
Ya biraz evet farklı durmuş. O eski alıştığımız gibi değil ama bilmiyorum.
Evet.
Belki de acaba bir gençleşme çabası mı? Yani geçtiğimiz günlerde de İbrahim Tatlıses demişken kırk üç yaş küçük değil mi sevgilisi? Onunla bir poz verdi.
kırk üç yaş.
Gerçi evlenecekleri falan da konuşuluyor. Bilmiyorum doğru mu bu dedikodu hakkında ne diyeceksin? Bir onu sorayım. Bir de hazır bu hani kırk üç yaş küçük deyince kadın erkek ilişkileri otuz kırk yaş küçük olma meselesi ilk kulağa geldiği zaman tabii ki aşka hürmetimiz sonsuz ama bir tık beni rahatsız ediyor. İki yönden rahatsız ediyor. Gerçekten hani e, o aradaki farkı kapatmak, aynı dili konuşuyor olmak meselesi yüzünden. Bir de Türkiye'de maalesef ki ikircikli davranılıyor bu konuda. Erkekler yaptığı zaman çoğu insan alkışlarken kadın kendinden on on beş yaş küçük biriyle beraber olduğu zaman maalesef neredeyse e, zindanlara terk ediliyor, karanlık kuyulara atılıyor. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi İbrahim Tatlıses e, ve hayat arkadaşı konusundan başlayayım. E, hanımefendi bir video paylaştı e, sosyal medya hesabından. Hani hazırlıklar dedi, alışveriş merkezinden bir video paylaştı, dükkanların önünden. Ve sonra benim duyduğum, çok sağlam kaynaklardan duyduğuma göre e, bir evlilik teklifi olmuş, bir evlilik ufukta gözüküyor. Çünkü zaten hanımefendinin ailesi buna çok karşıydı.
Oo.
E, evet yani ilişki böyle gitmesin, bir şekilde e, sonuçlansın. Ya bitirin ya evlenin diyorlardı. Şimdi e, iki isim galiba ufukta evlilik gözüküyor. E, Bize burada sadece hayırlı olsun demek düşer. Sürer mi sürmez mi bilmiyorum. Şimdi kırk üç yaş Fulya çok fazla. Çünkü hanımefendi bir de yirmili yaşlarında.
Evet, evet.
Hadi birazcık daha değil mi böyle otuzlarda olsa, otuzları devirse, kırklara gelse belki biz buna yine normal diyeceğiz ama yani şu an çok fazla. Ee, tam tersi bir durum olduğu zaman eleştiriyorlar mesela, değil mi? Öyle bir durum var mesela. Aynısını bir kadının yaptığını düşünsene.
Tabii, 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 tabii muhakkak.
Yani o zaman aman Allah'ım yani ilk taşı kim atacak diye hepimiz sıraya giriyoruz. Ee, yani ben bu konuda Tamer Karadağlı var mesela.
Doğru.
Hakeza o da kendinden yaşça çok ufak biriyle, hatta kızından çok altı yedi yaş büyük biriyle birlikte. Yani Tamer Karadağlı'nın o ilişkisine ben de pek inanmıyorum bu arada. Yani çünkü Tamer Karadağlı'nın ben buradan başkaları için arabanın kontağını çalıştırıp yol yaptığını biliyorum daha çok yakın dönemde.
Hmm.
Neyse. Ee, Hazar Ergüçlü, Hazar Ergüçlü Onur Ünlü ilişkisi var.
Oo, sert konuşuyorsun.
Ee, bu beni mesela çok şaşırtan ilişkilerin başındadır. Arada yine çok yaş farkı var ama iki isim o kadar iyi anlaşıyor ki kafa olarak. Yani Onur Ünlü e, müthiş şekilde Hazar Hanım'ın hayatına ayak uyduruyor ve hiç zorlanmıyor bunda.
Hazır ilişkiler meselesi açıldı. Kadın erkek ilişkileri meselesi. Kanal D'nin bu Sadakatsiz dizisi de uçtu gidiyor. Orada bir Volkan karakteri var ki her gün, yani bize her yayınlandığında bir kısım kadın <laughs> önce beddua ediyor, sonra yazık diyor, sonra tekrar seviyor, sonra tekrar beddua ediyor. Ama şu geçtiğimiz bölümde bir, bir sahne vardı. Yine kadın meselesi üzerinden, hazır önümüzde sekiz Mart'ken sen de bu konularda hassassın biliyorum. Şunu sormak istiyorum. Orada çıktı dedi ki işte Asya karakteri İstanbul'a gidiyor bir erkek arkadaşıyla tatil yapmaya. Eski eşi, bak tırnak içinde söylüyorum, eski eşi geliyor diyor ki ahlaksızlıkla suçluyor. Vay sen nasıl gidersin diye. Yani bu aslında tam sana göre de bir Türkiye fotoğrafı değil mi? Yani kadın sadece annelik görevi yapmalı. Kadın boşanmış olsa bile, ayrılmış olsa bile sadece çocuklarımın anası olmalı meselesi üzerine var mı söyleyeceğim bir şeyler? Özellikle magazinde böyle şeyler çok tartışılıyor, gündeme geliyor. Biraz da lifestyle'da yazıyorsun. Neler söylersin?
Hadi oradan Volkan diyorum. Yani bu, bu, bu da olmaz ya. Yani şimdi e, bir üç dört bölüm önce Volkan gidiyor. Asya'nın kapısını çalıyor. Diyor ki git buradan diyor. Başkasıyla gözümün önünde diyor yemek yeme, oturma, mutlu olma, gülme, gülmeni istemiyorum diyor. Ya Volkan sana ne? Bir kere e, geçti. O tren artık çoktan kaçtı. E şimdi e, bir, bir diğer bölümde de geçtiğimiz hafta yayınlanan bir arkadaşı geliyor. Cemal Hünal e, katıldı diziye. E, Asya ile beraber İstanbul'a gidiyorlar. Volkan Hayda peşinden e, gidiyor. O adamla kavga ediyor. Sen bununla oturamazsın diye. Ya sana ne oluyor? Sana ne? Artık geçmiş olsun. O ilişki bitti, gitti. Yani bizler erkeklerin aslında genelinde bakın bu problem var. Yani bizler hayatımızdan çıkan insanın mutlu olmasını istemiyoruz.
O insan hayatımızdan çıkıyor ve o insanı hayatımızdan biz çıkartıyoruz bu arada.
Evet.
Yani biz buna ön ayak oluyoruz, aldatıyoruz, e, fiziksel ya da psikolojik şiddet uyguluyoruz, e, bir şekilde bezdiriyoruz. Bakın o kadın çok ağlıyor. O kadın ağlarken hiçbirimiz umursamıyoruz. Daha fazla üstüne gidiyoruz. Ama sonra ne oluyor? Kadın gülmeye başlayınca biz ağlamaya başlıyoruz. İşler bir anda değişiyor. Ya tekrar söylüyorum, Volkan hadi oradan, sana ne? Bunu yapan erkekler varsa da bir an önce vazgeçmeleri lazım. Sadakatsiz gerçekten aslında sadece Türk toplumu değil, çok e, insanları anlatan bir dizi. Bunu Türk'ü, İngiliz'i, Alman'ı, Fransız, erkeklerin çok ciddi bir problemi bu.
Evet.
Artık erkekler, biz erkekler hayatımızdan giden kadınların yakasından düşmeyi bilmeliyiz ve onların hayatlarına saygı göstermeliyiz. Bırakınız mutlu olsunlar yahu, bırakınız gülsünler, yeniden evlensinler, başka sevgilileri olsun. Siz onlara yapacağınızı yaptınız zaten.
Tabii kadına şiddet olaylarından hazır bahsetmişken şeyden, yani magazinin e, o fırtınalı durumlarından da bahsetmemek olmaz. Son bir yılda özellikle pandemiyle beraber kadına şiddet meselesi de ayyuka çıkmış durumda. Magazinde de durum aynı. Kimler var? İlk aklıma gelen Rubato grubundan solist Özer Arkun'la e, sevgilisi var. Adını hatırlayamadım hanımefendinin. Ozan Güven, Deniz Bulutsuz var. Sonra Sermiyan Midyat meselesi var. Sevcan Yaşar olayları. E, bu davalar hangi aşamada, takip edebiliyor musun, ettin mi ve duruma yaklaşımın ne?
Şimdi şöyle, e, Rubato Özer Arkun e, o artık farklı bir seviyeye geçti. Çünkü yasaklı madde kullanmaktan geçtiğimiz günlerde bir gözaltına alınıp bırakıldı. E, ve orada atılan bir e, cisim var. Onun e, silah olarak e, e, görülüp görülmeyeceği konuşuluyor davada.
Hı hı. Hı hı.
Çok ciddi ceza isteniyor Özer Arkun hakkında. Sevcan Yaşar'la Sermiyan Midyat durumu ise on beş Ocak'ta bir dava vardı. O görülmedi. E, ve son aldığım habere göre o basit yargılamaya çevrilmiş. Yani basit usul bir yargılama olacak.
Hı.
Duruşma bile olmayacak muhtemelen ve hani oradan da e, çok fazla bir şey çıkmayacak. Yani, e, şey Sermiyan Midyat, Sevcan Yaşar e, davasından. E, Ozan Güven ise, Deniz Bulutsuz Ozan Güven'de ise durum biraz farklı orada. Çünkü hakim o yapılan duruşmada e, Deniz Hanım'ı yanına çağırdı. Kalıcı bir hasar var mı yüzünde diye baktı. Çenesinde bir kalıcı hasar gördü. Onu tutanaklara geçirdi. Bir, bir ceza alabilir Ozan Güven. Çünkü üç yıl sekiz aydan on üç buçuk yıla kadar bir hapis sistemiyle yargılanıyor. E, orada bir e, ceza alma, çünkü duruşmadaki e, söylenenler, söylemler de hem gerek e, sanık tarafının, diğer tarafların savunmaları da e, ben bir okudum, baktım, dinledim. E, yani enteresandı. Tabii bu arada şimdi Ozan Güven kadının beyanı her zaman esastır. Biz bunu burada söylüyoruz. Tamam yani e, tabii ki kadına şiddeti, hiç kimseye şiddeti kabul etmiyoruz. Ben o iki is, e, isimin arasındaki ilişkinin çok şiddetli ve çok hararetli bir ilişki olduğunu biliyorum. Hatta e, daha bu kavgalar yokken, o büyük kavga çıkmamışken, bu, bu Haziran ayında sanırım, e, bir Bodrum'da daha yaşanmamışken, evet daha yaşanmamışken Ozan Güven ve Deniz Bulutsuz, e, Cem Yılmaz ve Serenay Sarıkaya'nın beraber yaşadığı eve gidiyorlar.
Bu şiddet olayı yaşanmamışken, öyle mi? Hı hı.
Hatta orada Serenay Sarıkaya'nın e, annesi de var. Evet ve tabii e, Ozan Güven'le Serenay Sarıkaya'nın annesinin de tanışıklığı var. Gayet e, bir dostane bir tanışıklıkları var. Yani Serenay Sarıkaya ile aralarında bir şey olduğundan falan değil. E, benim duyduğum, yine duyduğum diyeyim, yani yine iddia odur ki diyeyim, e, orada bir ipler kopuyor. Çünkü orada Deniz Bulutsuz rahatsız oluyor Ozan Güven'in e, Serenay Sarıkaya'nın annesine olan hitap şeklinden. Ondan sonra eve geliniyor, Bodrum'daki eve ve işte ipler orada kopuyor. Çünkü Ozan Güven senden ayrılacağım diyor. Ee, yine orada bir tartışma yaşanıyor. Hatta taraflardan biri bir diğerini evin tuvaletine kilitliyor ve ertesi gün bu iki isim çıkıyor, İstanbul'a geliyor. Birkaç gün sonra da zaten bu kavga e, patlak veriyor. Yani o Ozan Güven Deniz Bulutsuz davası oldukça karışık.
Ya bu bir önceki mevzu olayını ilk defa duyuyoruz galiba, değil mi? Senin özel istihbaratın diye algılıyorum bunu.
E, evet, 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 evet. İlk defa hani genelde böyle şeylere nereden biliyorsun derler, yani orada mıydın? Ama e, olayın üzerinden o kadar çok zaman geçti ki ve e, bu taraflar yakın çevrelerine e, bunu anlattılar tabii ki. E, o yüzden ben de çok çok yakın çevrelerinden, çok sağlam kaynaklardan, evet evde Bodrum'da her şeyin koptuğunu, artık son noktanın Bodrum'daki o e, tartışma olduğunu, Cem Yılmaz'la Serenay Sarıkaya'nın evinden ayrıldıktan sonra kendi evlerine gelip tartıştıklarını ve sonra İstanbul'a geldikten sonra da bu olayın yaşandığını biliyorum.
Hmm. Hmm. Sosyal medyayla aran nasıl? Onu sorayım. Şimdi pandemide özellikle bu telefonlar, tabletler falan özellikle bir vücudumuzun bir uzvu gibi oldu. <laughs> Elimizden düşüremiyoruz. Yatağa bile onunla gidiyoruz. Şimdi son günlerde biliyorsun Clubhouse da var. Sen de sıklıkla giriyorsun. Arada ben de kullanıyorum falan ama ne düşünüyorsun? Yani özellikle güvenilirlikleri tartışma konusu. WhatsApp güvenilirliği biliyorsun. Herkes bir Telegram'a akın etti falan. Bir de sosyal medyadan konu açılmışken geçenlerde de Bergüzar Korel haklı bir isyan etti. Yani o kadar fazla şey yazıp çizmişler ki hakkında çocuğuyla ilgili bedduaya varan şeyler. Yani çok üzülmüş ve mahvolmuş. Ben de yorumlara kapatacağım deyip sayfasını yorumlara kapatmış. Bu sosyal medyadaki o klavye kahramanlığı konusunda her önüne gelenin her şey hakkında bilgisi olup her şeyle ilgili yorum yapabilmesi meselesi üzerine var mı söyleyecek?
Şimdi bak e, sevgili Fulya, sana ne, bana ne, kime ne, değil mi? Bunları biz bir kere bir hayatımızın böyle e, bir tepe noktalarına bir koymamız lazım artık. Ya Ya kime ne, sana ne arkadaşım, sen neden bir insanın paylaştığı fotoğrafın altına küfür edersin, yorum yaparsın, hakaret içeren yorumlar yaparsın. Ya Özge Özpirinçci'ye mesela biri yazmış ki geçenlerde. Bunu niye bu kadar makyaj yapıyorsun? Bu burnun böyle olmamış, ayrıca çok kötü duruyor Özge. Acil kilo vermen lazım. Hayda. Ya sana ne kardeşim? Bırak o, yani kilo verir, vermez. Burnu öyledir, çenesi böyledir. Ya bir kere şimdi unutmayalım. Dediğimiz gibi bu kardeşleri hayatımızın tepesine koyalım. Sana ne, bana ne, kime ne? Bunları her zaman cebimizde, üst cebimizde şurada bir bulunsun. Şimdi Bergüzar Korel olayı, kadın ağlayarak artık isyan etti. Ya yorumlara kapattım, mesajlara kapattım dedi. Çünkü küfür etmişler. Ya ya oğlun, çocuğun ölsün demişler bir de. Ya bu, bu, bu nedir? Bu nasıl bir kindir? Bu nasıl bir nefrettir? Bu hastalık bir kere. O yüzden e, sosyal medyada takip için çok ciddi yasalar çıkması lazım diyorduk ki yapılıyor da. Belki daha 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 kontrollü olması lazım.
Yapılıyor, evet.
Çünkü bu insanlar artık saklanıyorlar. Beş tane altı tane isim alıyorlar kendilerine. O gizlen, gizlendikleri ismin altından oraya buraya sallıyorlar. Yok ya, böyle bir dünya yok ya. Hadi gel yüzümüze söyle o zaman sen onları söyleyebiliyorsan. Böyle bir şey yok. Şimdi biz WhatsApp güvenilirliğini konuşuyorduk. Evet ama o olaydan kısa süre sonra Clubhouse diye bir şeye teslim olduk. Teslim olduk diyorum çünkü Clubhouse'u sen her şeyini veriyorsun. Ses kaydını veriyorsun. Deepfake diye şu anda bir teknoloji var. Yani biz söylemediğimiz bir şeyi o konuşma kayıtlarımızdan söylemiş gibi gösterilebiliyoruz. E şimdi bizim bu kadar ses kayıtlarımız, e, bütün ses kayıtlarımızın A'dan Z'ye hepsi bu Clubhouse'un elindeyken bizi yarın öbür gün biri çıkıp da söylemediğimiz şeyi bildiğimiz konuşarak asla anlayamayacağımız bir Photoshop, bir shopla ya demediğimiz şeyi demişiz gibi gösterebilir.
Çok tehlikeli.
Bir kere o yüzden Clubhouse'da dediklerimize çok dikkat edin. Çünkü orada dedikodu yapılıyor, küfürler ediliyor, kinler kusuluyor. Ya söylenilmemesi gereken şeyleri söylüyor insanlar. Bizim bu trollere çok dikkat etmemiz lazım ama çok zor, çok zor biliyorum ama şöyle de bir önerim var. Ne olur umursamayın ya.
Heh, nedir öneri?
Bırakın size küfür etsinler. Evet, umursamayın yani artık hani yani görmezden geleceğiz bir şekilde. Ha görmezden gelmek de işte o insanların ekmeğine yağ sürmek falan diyebilirsiniz. Evet, siz de haklısınız ama elden bir şey gelmez ki. Bunlar bir değil, iki değil, bitmez bu pislikler.
Şimdi bu kültür elçisi meselesinde Türkiye'yi temsil edilecek bazı isimler var ve onlardan bir tanesi üzerine de Nusret çok konuşuldu ve sen de yazdın. Gerçekten kültür elçisi mi?
Ee, şöyle, Nusret kültür elçisi değil. Yani şimdi on dokuz kişilik bir liste sızdırıldı öncelikle. Yani Türkiye'nin bir web sitesi var. E, turkey nokta gov diye bir web sitesi var.
Hı hı, hı hı.
E, şimdi burada Türkiye'nin turist, e, ta, e, turistik yerleri, tarihi ve turistik yerleri tanıtılıyor. Şimdi bu isimler de, bu belirlenen isimler de bu site için içerik üretecekler. Yani restoranlarını gezdirecekler, video çekecekler, yemek yapacaklar. Türkiye'yi bu şekilde gastronomi açısından tanıtacaklar. Ama bu sadece Nusret değil ki. E şimdi Nusret'i biz biliyoruz neler yaptığını. E sen Nusret'e böyle bir güç verirsen ya da o ona öyle algılatırsan Nusret gider Galata Kulesi'nin önündeki yeri de kendi posteriyle kapatır. Tabii gider kapalı çarşıya altın tozuyla işte cappuccino heykeli de yapar. Nusret yapar bunu. Yani o yüzden bir de Nusret bunu aldı kullandı. Sanki tek başına <clears throat> gidecekmiş de Türkiye'yi temsil edecekmiş. Ya bir kere Nusret şef değil. Nusret çok iyi bir kasap. Bak kasap diyorum, kasaplara ayaklanmasın. Çünkü kasaplık muazzam bir meslek. Ama Nusret şef değil ki. O on dokuz kişilik liste doğru değil. Yani eklenecek isimler var. kırk kişiye çıkacak ve o kırk kişi arasında Türkiye'de bu işin hem hocalığını yapan, hem restoranı olan, hem mutfakta ustalığını yapan, kendisine usta diye hitap edilen, e, hitap edilen bir sürü isim şey olacak, e, o listede yer alacak. Ben şimdiden söyleyeyim, kırk kişiye falan çıkacak o liste.
Güzel toparladın. Hadi gel şimdi seninle farklı bir şey yapalım. Hürriyet Kelebek Ödülleri malumun herkes e, tarafından çok sevilen, yıllardır takip edilen muhteşem, e, gerçekten başlı başına ayrı bir fenomen. E, halk oylamasıyla yapılıyor.
İnşallah bu sene de olur.
Evet evet, halk oylamasıyla yapılıyor. Ben de böyle küçük bir şey hazırladım kendimce. E, kendi kelebeğimizi kendimiz verelim istedim seninle beraber. Ne dersin bilmiyorum ama sence bu dönemde bir yıllık pandemi sürecinde en başarılı çıkış yapan oyuncu?
Tamam. Ee, Öykü Karayel Bir Başkadır dizisi.
Uh.
E, e, iyiydi yani.
Oo, harika, harika.
E, zor işte o rol. E, çok güzel altından kalktı.
Doğru.
Müthişti.
Müzisyen? Gerçi zordalar da biraz zorlu süreç geçildi ama.
Bence Aleyna Tilki.
Aleyna.
Evet, evet, evet. Aleyna Tilki. Ya biz bu kıza çok haksızlık ettik ya. Yani çok doğru bir sitem etti Aleyna Tilki. Yaptığım her şeyi, her adımımı haber yaptınız ama bana destek olmadı. Doğru. Ya kadın Dua Lipa'yla ve Diplo denen çok önemli bir prodüktör ve D J ile İngilizce şarkı çıkardı. Ya bizler bunu görmüyoruz. Aleyna Tilki işte bunu dedi, bunu giydi, ay bu olur mu falan vesaire diye ona hmm, parmak sallıyoruz. Durun ya, kız yirmi yaşında dünyaya açıldı. Çok büyük bir adım bu.
Peki en başarılı program?
Ah güzel. Ee, en başarılı program. Şimdi ben her izlediğimde gülüyorum.
Hı hı.
Bir, bir, çok ufak bir parantez açacağım. Tolga Çevik'in Talk Show diye bir dijital platformda yayınlanan bir program var. Çok başarılı. Ya kahkahalarla bitiyorum ona gülmeye. Onun dışında her gün e, televizyonlarımızda izlediğimiz program ise bizim Kanal D'de yayınlanan Neler Oluyor Hayatta. Nur Tuğba Namlı ve Hakan Ural muazzam iş çıkarıyorlar bence.
Hakan Ural.
Ya çünkü hani karşılarındaki rakipleri kaçtılar, başka saatlere attılar artık kendilerini. Asla o kaliteyle yarışamazlar. Çok dobralar, dedikodu yapmıyorlar, olanı söylüyorlar. Tadından yenmez bir program çıkıyor ortaya.
Evet evet, yani yorumlarını çok kıymetli buluyorum ben de.
Haksız mıyım?
Bütün meselelere de eğiliyorlar. Kadına şiddet meselesinden tut da nerede haksızlık varsa ya da kim neye yardıma ihtiyacı varsa o konuda da mutlaka söyleyecek bir şeyleri var. O noktada ben de seviyorum. Sabah kuşağında favorilerimden bir tanesi. Peki en başarılı film?
En başarılı film, ben bunu son böyle bir iki aylık dönemlerle e, bir şey yapmak istiyorum. Yani son bir yıl değil çünkü sürekli yeni film üretiliyor. Mutlaka herkesin izlemesini tavsiye ediyorum. Siyah beyaz yeni Netflix filmi e, Malcolm and Marie. Müthiş bir e, toksik ilişki, zehirli ilişki hikayesi. E, kurtulman lazım, kurtulamıyorsun.
Evet, doğru.
Gitmen lazım o ilişkiden, gidemiyorsun. Yani bir buçuk saat boyunca tek gecede, tek mekanda anca bu kadar güzel anlatılabilirdi, anlatılmak istenen.
Çok doğru. Bunları kolay cevapladın. Şimdi tersten soracağım. En iticiler. En yok olmadı dediklerin.
Şimdi yine sosyal medya fenomeni diyenler kendilerine Barış Murat Yağcı, Survivor biliyorsunuz ve Yasin Obuz. Ay, aman Allah'ım yani hani biri albüm çıkardı, biri çıkarmak üzere ve ikisini de kesinlikle ekranlarda görmek istemiyorum. Yani YouTube'da da görmek istemiyorum. Ya adam Bağdat Caddesi'nde köpek e, taklidi yapıyor, havlıyor falan, gidip ağaçların e, dibine gidiyor, oraya ihtiyacını giderir gibi ayaklarını falan kaldırıyor. İnanılmaz bir şey. Bu bir itici değil de nedir? Onun dışında e, sevgili Arto, e, her gün canlı yayını var. E, kendisini gerçekten müthiş antipatik buluyorum. E, bu kadar yani.
Allah'ım.
E, çünkü hani bir de şey yapıyor ya, e, ahkam kesiyor, böyle parmak sallıyor. Parmak, ya şimdi bunları konuşunca da diyorlar ki işte bizi herkes seyrediyor, herkes bizi izliyor, o yüzden e, bize böyle sataşıyorsunuz. E, alakası yok ya. Hani birine itici olduğunu anlamak için ben artık yıllardır gazetecilik yapıyorum. Yani bir kırk saniye, e, iki dakika, üç dakika bakayım anlarım zaten. Üç tane isim saydım. Yasin Obuz, Barış Murat Yağcı ve Arto.
Bu kadar mı?
Ha, Başka sen kimi dememi istiyorsun? <laughs> E tabii şimdi bu süreçte benim atıştığım isimler de oldu ama ona itici demek değil. Yani ona başka bir kapı aç, pencere açmak lazım. Deniz Akkaya diyoruz değil mi?
Yani bilmiyorum, senin yorumuna bıraktım ben. <laughs> Yani öyle şeyler söyledi ki şöyle hani e, tabii ki eleştiri her zaman başının üzerinde ama yani hakarete varan laflar söylemişti hatırladığım kadarıyla seninle ilgili, işte eğitimsizliğinden, kültürsüzlüğünden, pazardan kendine iş çamaşırı <laughs> almandan, işte yok e, çok şişman olmandan falan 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 gibi, bilmiyorum.
<laughs>
Onu da sayacağını düşünmüştüm.
Bakın ben kendimle barışık bir insanım. Bir, iki çok şişman değilim.
<laughs>
Üç şişman değilim. Dört olsam da kime ne? Ya bir insana bu denecek laf değil. Onun dışında ya evet bana dedi ki senin pazardan aldığın iç çamaşırı. Daha inanamıyorum Deniz Akkaya yazdığım yazı da asla hakaret içeren bir yazı değildi. O S M A hastalığı ile ilgili bir şey söyledi. Ben onun o söylemini eleştirdim. Deniz Akkaya kamuya mal olmuş bir isim. Benim eleştiri hakkım, benim değil, birçok insanın eleştiri hakkı var. Bir basının da eleştiri hakkı var. Ama sonra bana işte dediğim gibi obez dedi, vasıfsızsın dedi. Sen uber vasıfsız bir insansın dedi ve yedi sekiz e, Instagram storiesine sığdırdı bunu. Ya yani pardon Deniz Akkaya ya, yani yapma, ben yirmi yaşından beri, otuz dört yaşındayım, yirmi yaşından beri ben bu işi yapıyorum, sokaklardayım. E iyi de hani asla kıyaslamayalım bence yapacağımız işleri. Ben ona cevap vermedim. E, vermek istemedim. Gerek yok. E, çünkü müthiş kibirli bir insan olarak görüyorum Deniz Akkaya'yı ve ben kibir gördüm mü koşarak uzaklaşırım.
Peki, çok teşekkür ederim. Bence harika bir sohbet oldu. Bayağı da aslında yapmayacağız dedik ama dedikodu yaptık gibi sanki.
Ben teşekkür ederim.
Allah affetsin diyelim.
Müthiş keyifliydi. Sefamız olsun, boş ver.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Evet, evet, evet. Çok teşekkür ederim yayına katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bu kadar. Yarın bir başka konukla ve başka konularla yeniden sizlerle beraber olacağız.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.